Bana son pozunu alayım.
Ver abine güzel bir poz ver lan. Hem de gülerek ver hadi.
Kardeşim benim.
Harbi güzel bir poz ver.
Aslanım benim. Hı? Aferin Ogün.
Görüntüler 9,5 yıl öncesine ait. Yer Samsun Emniyet Müdürlüğü'ndeki bir çay ocağı. Türkiye'nin yakın tarihine damga vuran bir suikastin, Hrant Dink suikastinin üzerinden henüz 36 saat geçmiş. Tetiği çeken Ogün Samast bir grup polis ve jandarma arasında görülüyor.
Eğer bir tek gazetede, bir tek yayın kuruluşunda bunu görürsen, geçerse ben çocuğum kendi adıma. Anladın mı?
24'ün ulaştığı özel görüntülerde kan donduran ayrıntılar var. Saatler önce bir gazeteciyi katleden Ogün Samast, emniyette kahraman edasıyla ağırlanıyor.
Git bununla git. Gel yaslan şöyle bak. Şöyle ikimizi beraber çek oraya. Bunda rahatsız olma. Samimi söylüyorum bunu.